Hayırdır, mektubum ulaşmadı mı eline?
Aa, ulaştı tabii ki. Hatta şey yazmışsın ya, artık ilişkimizi bir sonraki seviyeye taşımanın zamanı geldi diye.
Evet.
Heh, ben de karşılıksız bırakmak istemedim seni, o yüzden geldim.
İyi yaptın.
Sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii, sor.
Şimdi sen elin hasta kadınlarının derdine derman oluyorken
Tamam.
kendi annen ne halde onu biliyor musun? Bilmiyorsun. Enteresan. Neyse. Merak edersen konuşalım.